Herkese merhaba. Pisti ağlatmaya geldik bugün. Çok özel bir otomobil.
Ama bu sıcakta biz de ağlıyoruz bu arada.
Yok, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
<laughs>
Bu otomobil için değer, ben sana söyleyeyim.
Evet.
Çok özel bir otomobille bugün birlikteyiz arkadaşlar. Türkiye'de mi? Dünyada şu anda kaç tane var bundan?
Ya bir fikrim yok açıkçası ama Türkiye'de yürüyen tek i20 N olduğunu tahmin ediyorum.
Evet, i20 N'le, Hyundai i20 N'le bugün birlikteyiz. Çok özel bir otomobil. Biraz sert bir test olacak gibi görünüyor. Ne var ne yok hepsi.
Sert çocuk bu.
Sert çocuk, ne var ne yok hepsini deneyeceğiz bugün. Ne diyorsun Halit?
Şuradan başlamak lazım. Zaten plakadan da anlaşıldığı gibi bu otomobil seri üretim bir otomobil değil. Bir kere en başta onu söyleyelim. Bu otomobil ön üretim bir otomobil. Ön üretim ne demek? Şöyle söylemek lazım. Otomobiller tasarlanmaya beyaz kağıt üzerinde başlanıyor, evet. Ondan sonra işte kilden genel olarak onların modelleri yapılıyor. O onaylanıyor. O arada altyapı çalışmaları devam ediliyor. Sonra elde yapılmış test araçları ortaya çıkmaya başlıyor. Prototipler yani. Ondan sonra da iş ön üretime geliyor. Bu otomobil yaklaşık galiba bir yıl önce üretilmiş aşağı yukarı. Yani 2020'de üretilmiş bir otomobil. Ve o zamandan beri de testlerde kullanılıyor. Çünkü her şey kağıt üzerinde hesaplandığı gibi gitmiyor otomobillerde. Dolayısıyla önceden belirlenmiş bütün her şey bir araya getirilip işte çok sıcak testleri yapılıyor, çok soğuk testleri yapılıyor. İşte bozuk zeminler, onlar kapalı pistlerde veya dağda, bayırda vesaire bir takım testler devam ediyor ve bu aşamada otomobilin hatasız üretilebilmesiyle ilgili hazırlıklar da yapılmış oluyor. Mesela bu otomobilde bazı parçalar yerine tam oturmamış olabilir.
En son
Ama bu zaten ön üretim, bu yüzden. Ama bu hataları görüp ona göre bant üzerindeki işleyişi ya da bazen bazı parçaları değiştirme yoluna gidebiliyorlar.
değiştirme yoluna gidilebilir, evet.
Ya bu bir ön üretim otomobil. Şanslıyız yani.
Özelliği
Şimdi şöyle söyleyelim.
ya bir i20 ama i20 değil bu.
Şimdi i20N yani N harfi var orada.
Hı hı.
Hyundai'nin hani GTI diye düşün. Volkswagen'de, Peugeot'da, şunda bunda ya da ne bileyim eskiden Opel'ciler GSI derlerdi.
Hı hı.
Bunun gibi işte Honda'da Type R.
Type R.
Yani güçlü modellerin en güçlü versiyonlarına verilen takılar var. Burada Hyundai N takısını tercih ediyor.
Zaten Tucson'da falan da N-Line çıkmıştı ya.
N-Line.
O donanım paketi. Bu gerçek N. Peki N harfi nereden geliyor? Hyundai'nin, daha doğrusu Hyundai Kia grubunun Kore'de Seul yakınlarında Namyang diye bir büyük merkezi var. Ar-Ge merkezi, test merkezi vesaire. O N hem Namyang'ı ama aynı zamanda bu otomobil evet Namyang'da tasarlandı. Eyvallah. Fakat bütün geliştirme testleri yürür haldeyken Nürburgring'de yapıldı.
Almanya'da.
Almanya'da.
Orası da ne güzel, ne güzel pisttir değil mi?
Çünkü tabii.
Çok güzel pisttir.
Ben hiç çıkamadım. Hep böyle izliyorum izliyorum ama hani birçok piste çıkma şansım oldu ama Nürburgring'e maalesef hiç hayatımda çıkamadım.
Çok güzel pisttir orası ya. Çok çok acayip bir pisttir ya.
Ve bu otomobilin zaten temelde hedef iki tane pazarı var. Almanya ve İngiltere. Çünkü Almanya ve İngiltere pazarında B segmenti, onlar hot hatch diyor özellikle İngilizler. Hani sıcak ya da acı hatch, küçük hatchback otomobil anlamında.
Hı hı.
Bu tip GTI tarzı otomobilleri Almanya ve İngiltere çok seviyor. Bir de şunu yapmışlar. Yıllarca BMW'de M modellerinin geliştirilmesinde çalışan önemli bir ismi bu projenin başına, yani N projesinin başına getirmişler. Dolayısıyla BMW'den gelen de bir know-how'u burada kullanmışlar. Bu otomobilde 1.6 litrelik bir turbo benzinli motor var. İşte 204 beygir güç üretiyor. Bu arada özelliği ne diğer taraftan onu söyleyeyim. Türkiye'de üretilecek biliyorsun. Ve Türkiye'de üretilmiş, gelmiş geçmiş en güçlü otomobil olacak.
Otomobil olacak.
Maksimum torku ise 270 Nm. Aslında bu motoru Kona'da da kullanıyorlar. Orada 198 beygir. Tucson'da da kullanıyorlar.
Tucson'da da kullanılıyor.
Orada 180 beygir. Burada 204 beygir. Zaten yapım amacı belli. İlginç bir bilgi daha. Sağ olsun Hyundai'deki arkadaşlarımız bütün bu bilgileri verdiler bize. Bu otomobilin ağırlığı 1190 kilogram. Yani çok hafif bir otomobilden bahsediyoruz.
Kısmen VRC ile aynı değil mi?
VRC ile aynı ağırlıkta. Yani i20 VRC ile aynı ağırlıkta bu otomobil.
Doğru.
Tamam onun kadar güçlü değil vesaire ama 204 beygir azımsanacak bir beygir gücü değil. Özellikle de hani 1200 kilo diye yuvarlayalım biz bunu. 1200 kiloluk bir otomobilden konuşuyorsak. Tabii ilk bakışta göze çarpan eklentiler var bu otomobilde.
Hı hı.
İşte hani tamponlarda değişiklikler var. Arkada bir spoiler var. Arka tampon değişik, marşpiyeler var.
Marşpiyerler
Jantlar çok özel. Bu yüzden de zaten birkaç santimcik uzun normal i20'lerden. 4075 mm bu otomobil. Ama bu tamamen tampon hikayesinden.
tampon.
Yani orada bir şey yok çünkü aks mesafesinde de değişiklik yok. Büyük ihtimalle iz açıklıklarında var. O bilgiye haiz değiliz maalesef şu anda. Ve bir takım şasi güçlendirmeleri var bu otomobilde. Bu gücü taşıyabilmesi ve yola aktarabilmesi için. Örneğin amortisör kulelerinin etrafında ve alt tarafında güçlendirme bilezikleri var.
Bazı otomobillerde hatırlarsın kuleden kuleye giden gergiler vardır. Ona gerek pek duyulmamış anlaşılan o ki. Ama o tip güçlendirmeleri yapmışlar. Ki biz seninle bu çekime başlamadan birkaç tur attık zaten.
Ben o kapı koluna sıkı sıkı sarıldım yani.
<laughs> Yani hem lastiklerimiz biraz ısınsın dedik hem biz arabaya biraz ısınalım dedik.
Tabii. Bir de biraz soğuyalım dedik, klimayı açtık. <laughs> Bir de o tarafı var yani.
<laughs> Bu sıcakta. Diğer taraftan iç mekanda normal i20'den çok büyük farklılıklar yok. Tabii koltuklar tamamen özel. Bir takım kaplamalar var. Dış rengiyle aynı renkte. Bu arada ben bu mavi rengi çok beğendim. Çok tatlı bir mavi.
Ben de çok beğendim. Çok çok başarılı.
Komik bir şey söyleyeyim mi sana? Bizim Anadolu'muz bu maviye çok yakın bir maviydi. Yani o bir çekti beni zaten.
Manisa'ya da gideriz. Rahat olun siz. <laughs>
Yani Hyundai'nin genç nesli hedef almaya başladığını zaten daha önce de konuşuyorduk.
Hı hı.
Bu bence çok önemli çünkü Hyundai mesela Amerika pazarında çok kuvvetlendi. Uzak Doğu pazarında zaten kuvvetli vesaire ama Avrupa pazarında Uzak Doğulu markalar hala daha çok kuvvetli hale gelemediler. Ve bunun yollarını arıyorlar. Elektrikli dünyasına doğru hızlı koşar adımlarla giderken ki Hyundai'de de elektrikli modeller var ve gayet de iyi satıyor Avrupa'da bu arada.
Hı hı.
Kona'nın elektriklisi mesela. Böyle bir otomobilin ortaya çıkması tamamen şu. Ben gençleri bu otomobille kendime çekeyim. Temel hikaye bu.
Şeyde de çok uzunca bir süredir yatırım yapıyor.
WRC tabii bunun devamı.
WRC'ye yatırım yapan bir marka Hyundai ki dünyanın çok önemli markaları. WRC ile özdeşleşmiş, Rally ile özdeşleşmiş markaların hiçbir tanesi yok orada ama Hyundai yıllardır oraya yatırım yapıyor.
İşte mesela yıllardır en çok oraya yatırım yapan markaların başında Ford gelir büyük ihtimalle.
Hı hı.
O bile eğer WRC bir otomobilin varsa onun yol versiyonu zaten olmak zorunda.
Evet.
İşte bu i20 WRC'nin yol versiyonu.
Geliştirenler arasında Neuville de var bu arada.
Kış testlerini Thierry Neuville yapmış, evet.
Kış Thierry Neuville yapmış.
Bu arada hani motoru söyledim, gücünü falan ama mesela bunda limited slip diferansiyel, yani limitli kaydırmalı diferansiyel, kilitli diferansiyel falan da var. Ve şunu söyleyeyim, manuel bu arada. Hani son dönemde alıştığımız otomatik şanzımanlı spor otomobillerinden biri değil.
Evet, manuel.
İngilizlerin deyimiyle old school bir otomobil bu. Eski nesil, eski şeylerden hocalar için bu.
Virajda özellikle Pirelli virajında Halit Bolkan'ı göreceksiniz. O vites düşürmeler vesaire.
<laughs> Bak, bu arada şeyi anlatmak lazım. Mesela bu tip yerlerde hani gazladığın yerlerde vites düşürürken bir ara gaz vermen lazım. Buna heel and toe deniyor. Yani sağ ayağının burnuyla fren yaparken topuyla da gaza bir kere vurursun ki vites yani fren yaparken şanzımanı, diferansiyeli kilitleme. Çünkü devir farklılıkları çok fazla. Dolayısıyla o devirleri eşitlemen lazım. O yüzden de bu hareketi yaparsın. Bu otomobilde gerek yok.
<laughs> Kendisi yapıyor.
Kendisi yapıyor. Debriyaja bastığın anda 4000 devrin üzerindeysen Debriyaja bastığında ara gazı veriyor.
Kendisi yapıyor. Evet.
Yani daha doğrusu bir devre orada tuttuğu için o ön tekerleklerin kilitlenme riskini ortadan kaldırıyor. Bu sefer akıcılık artıyor virajlarda. Sportif kullanımdan bahsediyorum tabii ki. Ya çok acayip özellikler yüklemişler. Şimdi burada güneşin altında anlatıyorum ama anlatayım istiyorum. Yani tamam, şeylere alışığız biz. İşte ne bileyim tur zamanı alabilme, işte o anda kullandığım beygir gücü, tork vesaire, işte yağ sıcaklığı, şu sıcaklığı bilmem ne. Tamam. Ama mesela fren basıncını görebiliyorsun. O anda yüzde kaç fren basıncı uyguluyorsun. Böyle enteresan, değişik bir takım bilgiler yüklemişler.
Ha, güzel.
Üstelik onları da kaydettiği için daha sonra bakabiliyorsun da.
Ha, o da güzel.
Yani böyle hoş şeyler yapmışlar. Yani G ölçerde var, o da var, bu da var. Oyuncak istiyorsan kendine içeride, evet çok güzel oyuncakları var. Bu arada Eco modu da var. Normal modu var. İşte N moduna geçiyorsun.
Yani bunu alacaksan M modu kullanacaksın abi.
Orada her şey N oluyor. Direksiyon ayarını değiştirebiliyorsun. ESP ayarını değiştirebiliyorsun. Yani o kadar çok ayar yapma imkanı sunuyor ki sana. Bu açıdan gerçekten hani manuel ve hissettirdiği sertlikle old school dediğimiz tarzda eski nesil hissettiren, yani sürücüye kendini daha fazla teslim eden bir otomobil havası varken diğer taraftan elektronik anlamda da çok yüklü bir otomobilden bahsediyoruz. Bu arada tabii süspansiyona değinmeden geçmemek lazım. Bu otomobil normal i20'den 15 mm daha alçak. Yere daha yakın.
Daha iyi.
Ağırlık merkezi yere daha yakın. Bu arada lastikler Pirelli tarafından özel üretilmiş. P0 N.
P0.
Ve yenilerken de o lastikleri satın alabileceksin diyor Hyundai yetkilileri. Yani tamamen bu otomobil için geliştirilmiş lastiklerden bahsediyoruz. Frenler zaten büyütülmüş vesaire. Bunlar olması gereken hikayeler. İçeride de konuşacağız elbette ama i20'nin
Sen keyif aldın ama bundan. Şurada bir 2-3 tur attık böyle bir.
ya ne zamandır manuelle gazlamıyoruz yani.
Evet. Hadi hadi. Hadi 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 gazlayalım hadi.
Atlayalım gazlayalım artık haydi.
Hadi gazlayalım. Hyundai i20 N içindeyiz. Çok özel bir otomobil.
Evet.
Dışarıda da konuştuk ama böyle arabanın içine girince bir rahatladım ben. Hani serin geldi yemin ediyorum var ya.
Serin geldi.
Böyle bildiğim beynimiz yanıyormuş. Sesi duyuyor musun?
Şimdi bu ses en yüksek ses değil. Şu anda N modunda değiliz.
Hı hı. Biz M modunu aldık.
Şimdi şöyle drive modları bir deneyelim önce. Eco modundayız bak şu anda. Bak ne kadar gene bir ses var ama hani sakin.
Gene var o ses var da.
Güzel yürüyor bak.
Hı.
Aksırmıyor, tıksırmıyor. Yani 1300 devir, 1500 devir arasındayız. Ve dördüncü vitesteyiz bu arada. Bak gaza basıyorum yumuşak yumuşak ve hareketleniyor. Bu güzel. Çünkü bazen motorları güçlendirmek için alt devirleri biraz boşaltırlar. İster istemez. Aksırma tıksırmalar yapabilir düşük devirlerde, yüksek viteslerde. Bak abi. Hatta 6.
Gayet, gayet iyi. 6 oldu mu şu anda? Oldu.
Tabii 58 kilometre hızla falan gidiyoruz şu anda. 1400 devir, 1350 devir falan çeviriyor.
Herhangi bir aksırma tıksırma yok.
Ve 6. vitesteyiz.
Ve 6. vitesteyiz ve bak gaza basıyorum. Hatta bir de hafif döndürüyoruz direksiyonu. Dönmesini zorlaştırıyor. Yani otomobilin hareketini zorlaştırıyoruz direksiyonu döndürerek. Bak hiç aksırmadı tıksırmadı. Bu birincisi, bu güzel bir şey. Şimdi normal moda geçeyim. Zaten burada göstergeler de değişiyor farkındaysan.
Hı hı.
Şimdi bak gaz pedalı tepkileri biraz daha çabuk gelmeye başladı. Yine yavaşlayayım biraz. 60'ın altına düşeyim, 6. vites.
Zaten Pirelli virajına geldik şu anda.
Geldik bile. Bak problemsiz. Yani bu şu demek. Şehir içinde 50 ile 50 ile giderken rahat rahat 5 ile gidersin zaten. 6 ile de gidebilirsine geliyor iş.
Evet.
Bu da yakıt tüketimini hani aşağıya çeken etmenlerden bir tanesi haline gelecek eninde sonunda. Sport'a geçelim. Bu sport. Daha hala N modunda değiliz. Bu arada dikkatini çekerim. Bak ses değişti şimdi. Çünkü egzozda bir subap sistemi var, valve sistemi var. Buna göre değişiyor ve bu egzoz sistemini bir yılda geliştirmişler. Bu istedikleri seslere ulaşmak için. Bir yıl. Hani sanayiye gidelim abi egzoz yapalım hikayesi değil bu iş.
İskender izliyor mu acaba?
İskender yapar. Ama böyle yapabilir mi? O bir tartışma konusu.
Ha, o da tartışılır.
Çünkü burada emisyona da etkisi var egzozun. Motorun alt devrine de üst devrine de geri basınç doğru mu değil mi? İstediğin devirde istediğin tınıyı veriyor mu vermiyor mu? Bir sürü hikaye var abi orada.
Hyundai çok çalışmış yani otomobil için ve hala daha çalışıyor.
Çok. Bu otomobil tabii tabii hala çalışılıyor bu otomobil için.
Hala çalışılıyor bunda.
Şimdi bak direksiyon simidi üzerinde alışık olmadığımız 3 tane düğme var. N yazıyor üzerinde, dolu.
Hı hı.
Bir tane boş N yani N harfi var. Bir tane de rev yazıyor. N moduna direkt buna basarak geçiyoruz. Bak N modundayız artık. Bir anda göstergede sol tarafta yağ sıcaklığı, altta motor sıcaklığı ortaya çıktı.
Hı hı.
Sağ tarafta G ölçer çıktı falan.
G ölçer var, evet.
Ve ayrıca altta da şey gösteriyor. Motor hangi ayarda, direksiyon hangi ayarda vesaire vesaire. Bu revde de az önce hani yayın yaptık ya ara gaz hikayesi.
Hı hı.
Onu da buradan devreye alıp sokuyorsun.
Kendisi yapıyor onu.
Aynen. İstersen tablet mantığında çalışıyor bu multimedya ekranı. Şöyle parmağınla çeviriyorsun. Bak N modu çıkıyor burada.
En başa koymuşlar zaten onu.
Tabii tabii doğal olarak. <laughs> Bak burada bütün verileri görüyorsun.
Aa, çok başarılı.
İstediğin ayarları filan da yapıyorsun. Bak fren basıncı diyor ya. Şöyle biraz vites düşürerek gideyim. Fren yapınca zorlamayayım otomobili. %17 frenle tabii bu hızda. Biraz sonra hızlı turlarda.
Bu gösterge ekranı önümüzdeki 2 sene içerisinde bütün otomobillerde de olur.
Vallahi bilmiyorum olur mu olmaz mı?
Çok eğlenceli çünkü.
Bak turbo basıncını veriyor, tork. Şu anda 30 Nm tork, 40 Nm tork kullanıyoruz ya. Komediye bak yani. Çekiş %2.
Evet ya.
<laughs> Çekiş yüzdesini veriyor vesaire. Ya güzel oyuncaklar bunlar. Ve bir takım ayarlara buradan direkt hani egzoz sesini de ayarlayabiliyorsun bak. Şu anda Sport Plus'tayız yani en şaşalı egzoz sesi zamandayız. Onun dışında bildiğimiz i20 kullanışlılığı var. Arkada Kamera var. İstersen buradan istediğin zaman devreye sokabiliyorsun.
Hı hı.
Ama ilginç bir özelliği var. Normalde geri görüş kamerası ne yapar? Geriyi gösterir sana. Bir tane de üstten aşağıya gösteriyor ki yüksek, tam üstten aşağıya gösteriyor ki yüksek kaldırımlara tamponlu vurma.
Komple.
Ben daha önce bunu pek gördüğümü hatırlamıyorum. Yani kuş bakışı görüntüler var ama bu daha farklı bir durum yani. Sadece arkada yer alan bir ayrı kamera var orada.
Şeyde de kamera gayet başarılıydı. Tucson'daki, yeni Tucson'daki kamera da çok başarılıydı.
Evet, evet. Velhasıl dediğim gibi uzun zamandır böyle manuel şanzıman falan falan kullanmamıştım. Baksana burada iş değişiyor, hayat değişiyor.
Tahrik başladı.
Evet, evet. Çok abartmadan yavaş yavaş yükseleceğiz. Tadını çıkara çıkara.
Ben şeyden, çekimden önce 2-3 tur attığım için seninle şu an gayet rahatım.
Şimdi
Nereden tutacağımı biliyorum en azından.
kilitli diferansiyel çok verimli çalışıyor bu arada. Gaza bastıkça içeriye alıyor. Çok keyifli ya. Ben, elimde değil ama ya gaza basıyorum yani, farkında mısın? Bak kendi ara gaz verdi bak.
O
Ohohoho.
onun usta geliyor aklıma. Hissediyor musun? Hissediyor musun? Hani şu an kilidi hissediyor musun Halit?
Evet, ben hissediyorum. <laughs> Şimdilik engel aşmalara girmeyeceğim. Bir alışalım otomobile, değil mi?
Zaten bu hızla girmeyelim yani.
<laughs> Dümdüz geçeriz.
Gönlünüz valla.
Şeyi sevmedim pek. Sevmediğim temelde ilk anda sevmediğim iki husus var. Bir tanesi sürücü koltuğunun yanları güzel tutuyor beni. Hiç itirazım yok sportif koltuk ama baldır desteği biraz fazla yukarıda kalıyor benim için. Ve çünkü böyle bir otomobili böyle yayık yayık kullanamazsın. Hiçbir otomobil öyle kullanmaman lazım bu arada. Ama koltuk sırtlığını dikleştirdiğim zaman şöyle garip bir hal alıyor benim vücut. Yani bacaklarımın diz kısmım çok yukarıya kaldırılmış oluyor. Bundan çok hoşlanmadım. Ve dolayısıyla oturma pozisyonunu da biraz yükseltmek zorunda kalıyorum. Ancak öyle rahat edebilir hale geliyorum. Bir bunu sevmedim. Bir de direksiyon virajlarda biraz fazla zorluyor sürücüyü. Hani tamam sert direksiyon, hani ağır direksiyon iyidir sportif otomobilde, itirazım yok. Ama hani çevirmeye devam ederken zorlamaya devam etmesi çok mantıklı gelmiyor bana. Ayarını değiştirdiğim halde çok fazla bir tepki değişikliğini görmedim. Bence bunun üzerinde biraz daha çalışmaları lazım. Yani bu önemli bir nokta çünkü yorar adamı eninde sonunda. Yani şöyle yorma beni diyorsun. Atıyorsun içeriye.
Artık alıştım ben Halit bak.
Ha, çok güzel tutunuyor yalnız ha. Aa, ne var burada? Slalom var. Farkında mısın? Arkayı salıyor ama bir yerde tutuyor tekrar.
Evet, evet, evet.
Aa, bir de engel açmamız varmış burada. Ama bu kadar hızlı girilmez buraya.
Girmeyeydik iyiydi.
Bak arkayı şöyle bir salıyor ya.
Evet.
Şunu düzelt istersen. Ah, kamera bile yamuldu. <laughs> Tamam, değiştireceğim vitesi, ne kızıyorsun ya? Bir de vites değiştirme uyarısı var bu arada.
He.
Gösterge tablosunda ortada devir göstergesine dönüyor ene aldığın zaman. Etrafı önce yeşil, sarı, sonra kırmızı ve dıdıt yapıyor. Hadi değiştir, hadi değiştir.
Şey diyor mu? Başını Halit'in omzuna yaslama falan uyarısı var mı orada? Hani yaklaştıkça çok yaklaştım bu omzuna falan diyor mu?
Bak sarıydı, sarıda değiştirdim. Halbuki kırmızıyı beklemem lazım. Bak vites
Evet.
pırıl pırıl yapıyor ya. Çok hoşuma gidiyor. Yavrum be. Ne güzel çalışıyordu kilit diferansiyel ya.
Yalnız var ya, çok uzun zamandır böyle bir otomobil kullanmadık ha.
Slaloma girmem bu yüzden.
Sıra. <laughs> Dedim yapacağım mı acaba o hızda?
Yok. Ama bunu yaparız be.
Yapıştır.
Yapıştıracağım, daha ne yapıştırayım? Anca böyle gidiyoruz işte. Tamam pardon. Geç kaldım <laughs> vites değiştirmekte.
GoPro bile isyan etti yalnız ha.
Evet. Ya arkayı böyle salma niyetinde çünkü ön çok güzel tutunuyor. Laf dinliyor yani. Ön taraf. Kırmızıya geldi. Çatıt. Ya çok da abartmayalım. Ön üretim otomobilde takılıyoruz şu anda.
Evet.
Bak dümdüz dışarı çıkmış abi mesela, biz çıkmayalım.
Aa evet ya.
<laughs>
Fren izini gördün mü?
Tabii. Kilitleyip gitmiş. Şimdi abi kullanırken hissettiğim şeyler. Birincisi gerçekten eğlenceli bir hot hatch olmuş. Sürücüyü biraz uğraştırıyor mu? Uğraştırıyor. Ama ön tarafta tutunma çok iyi. Tamam, abarttığın zaman önden kayıyor elbette. Fakat kilitli diferansiyeli kullanmayı bilirsen ön tarafı hep içeride tutup, viraj içinde tutup arkayı biraz sala sala gitmeye başlıyor. Ben bunun taraftarıyım zaten. Bu tip otomobillerde önden çekişli böyle güçlü otomobillerde burnun hep viraj içini göstermesini tercih edenlerden biriyim.
Hı hı.
Çünkü o zaman gazla istediğin oyunu oynayabiliyorsun. Önden kayma erken başlıyorsa bir otomobilde gazdan ayağını çekiyorsun, bekliyorsun, yerine geliyor, gelmiyor, viraj çizgisini kaçırıyorsun vesaire. Böylesi çok daha keyifli. Yani ben böyle bir otomobili bir küçük sınıf hatchback GTI alacaksam bu otomobili alır mıyım? Tamam, normal şehir içinde kullanamadık çünkü bu tek kişiye hani izin verilmiş bir otomobil şehir içinde normal yollarda kullanım için. Dolayısıyla sadece pistte kullanabiliyoruz ama bu süspansiyon sertliğini bir de şehir içinde görmem lazım. Hoş burada bir tane meşhur bizim hani çöküntümüz var ya.
Hı hı.
Şimdiye kadar aldığımız en sert tepki bak. Şimdi bir daha geçelim buradan. Sen heyecandan hissetmedin az önce onları. <laughs> Bak şimdi geliyor. Bak.
Burası.
Baksana.
Sert.
Sert giriyor, evet.
Yani şehir içinde ne kadar etkisi olur bunun hayata? Bunu buradan kestirmek o kadar kolay değil. Ama zaten ben gerçekten dolu dolu bir GTI istiyorum diyen insanın da pek fazla süspansiyon konforuyla ilişkisinin olmaması lazım. Kabullenmesi lazım daha doğrusu. Diğer taraftan sana ilginç bir özelliğini söyleyeyim bu otomobilin. Abi arka koltuklarda bile ısıtma var. Yani burada direksiyon simidinde ısıtma var.
Arka koltukta.
Ama sunroof yok.
Arkalar bu arada çok
Ağırlık yaptığı için. Hafifletmek için. Şimdi <laughs> enteresan bir otomobil. Yani biliyorsun i20 kendi sınıfı içerisinde en geniş iç hacimlerden birini sunuyor. Arka koltuklarda.
arka koltuk falan çok çok başarılı zaten.
Evet. Bagaj hacmi olarak da oldukça başarılı. En büyüklerden bir tanesi zaten baktığında temelde. Yani kullanışlılıktan ödün vermeyen hızlı bir B hatchback'ten bahsediyoruz. Ve oyuncağı da bol.
Çok oyuncağı var.
Yani
Ya şurası çok çok başarılı.
çok hoş.
Ben çok beğendim ya.
Çok hoş. Ha tabii seri üretime girerken bazı parçaların kalitesi değişir değişmez. Ne olur ne biter belli değil ama mesela burada bak dedim ya, bir takım N olduğunu gösteren çizgiler falan var, ek parçalar var vesaire ama bazı parçaların değişmesi veya kalitesinin yükseltilmesi de söz konusu. Dediğim gibi bu neredeyse elde yapılmış otomobiller bunlar. Deneme amaçlı üretim bunlar.
Yani şuralardaki çizgilerde bile mavi şeyler, şeritler vesaire çok çok şey katmış, renk katmış.
Tabii tabii tabii. Keyifli.
Vites topuzunu çok şey yapmışlar. Yine en olarak yapmışlar.
N tabii tabii. Her şey N. Motorun üzerinde N logosu var. Hyundai logosu yok. Yani orada N'i iyice özelleştiriyorlar açık söylemek gerekirse. Ayrı bir noktaya koyuyorlar. Evet, başka sormak istediğim şey var mı sevgili kardeşim veya <clears throat> eklemek istediğim şey var mı?
Hyundai ne zaman piyasaya sürmeyi düşünüyor? Var mı bilgi?
Yani Türkiye'de henüz %100 netleşmiş bir karar yok. Satılacak.
Hı hı.
Normal şartlarda aslına bakarsan yılın son çeyreğinde satabilirler. Ama şunu da unutmamak lazım. Bu otomobil zaten çok fazla üretilmeyecek. Hani yılda üretilsin 5000 tane falan çıkar herhalde tahmin ediyorum. Bunun büyük bir kısmını da Almanya, İngiltere eritir zaten. Hani Türkiye'ye kaç tane kalacak acaba satmak istediklerinde de?
Bir 10 tane çıkacaktır.
Fazla çıkar canım isteyince de.
20 tane çıkacaktır.
<laughs> Ben şunu...
Bak. Ben yavaş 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 artırıyorum bak rakamı farkındaysan.
Önemli olan nokta şu.
Forumlarda falan çünkü çok şeyi var. Yani bunu bekleyen çok enteresan bir kitle var.
Çok iyi dönüyor. Var var.
Ben
Peki o zaman soruyu soruyorum arkadaşlar. Lütfen bu videonun altına fikrinizi yazınız. Bu otomobil Kaç liraya satılırsa alırsınız?
Güzel soru.
Çok rica ediyorum. Herkes kafasındakini yazsın. Yani şu anda satılan i20'nin fiyatlarına bakın. Bu otomobile benzer otomobil pek de yok piyasada ya.
Şu an yok.
<laughs> Yani bir bakının şöyle veya deyin ki ya şu kadar lira olursa bu otomobil, evet ya ben bu otomobili satın alırım.
Evet, güzel güzel soru. Yani videonun altına yorum olarak alalım onları.
Lütfen bunu çok rica ediyorum gerçekten. Çünkü benim kafamda bir rakam var. Bunu söylemek istemiyorum şu anda.
Bence de söyleme zaten.
Söylemek istemiyorum. Bakalım ne düşünüyoruz, nasıl bir mantığa oturtuyoruz bu otomobili. Bu arada şeyi söyleyelim. Hani o meşhur elektronik destek sistemlerinin hepsi de bu otomobilde var. Hatta müzik sistemi Bose. Hani işte koltuklar özel, dediğim gibi arka koltukta bile ısıtma var gibi zengin bir donanım listesi. 204 beygirlik motor, 6 ileri manuel şanzıman ama ara gazını kendi verebilen bir manuel şanzımandan bahsediyoruz.
Manuel şu an.
Merak ediyorum ya bu otomobile sizler kaç lira verirsiniz?
Güzel soru. Piyasaya çıktığı zaman zaten şeyi göreceğiz. Hani kaç paradan satılacak. Ama dediğim gibi çok özel siparişle falan yapılacaktır, alınacaktır. Hani öyle çok her bayide vesaire çok bulunacak bir otomobil olmayacaktır diye tahmin ediyorum.
Yani talep ne kadar olur bilmiyoruz. Bu zaten bunu bilmek benim işim de değil ayrıca da.
Hı hı.
Ama şu fiyatları bir görelim bakalım.
Aynen. Toparlayalım mı?
Toparlayalım.
Çok ben keyif aldığım bir otomobil içindeydim bugün. Uzun süredir de böyle bir otomobil kullanmamıştık zaten.
Evet, evet.
Yani hep böyle konfor üzerine kurulu otomobillerden işte şehir otomobilleri, elektrikliler vesaire derken bizi pistte zorlayabilecek bir otomobil uzun süredir yoktu. Dolayısıyla Hyundai i20 N içerisinde olmak açıkçası beni çok mutlu etti. Keyif aldım. Senin de pilotluğunu üst düzeyde sınadığımız bir otomobil oldu bu arada.
Ha, evet.
Bunu da hiç atlamayalım yani.
Daha ısınıyorum henüz de bakma yani.
Bunu da hiç atlamayalım.
Yaşlandık artık.
Maşallahın var yani.
Yok be.
Ya gene gaza geliyorsun yani.
Bak böyle dedikçe gaza geliyor.
İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Abone olmayı atlamayın.
Evet.
Yorumlarınızı, beğenilerinizi bizden eksik etmeyin. Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftada hem canlı yayınlarımız, hem otomobil testlerimiz, hem otomobil bilgilendirmemiz devam ediyor olacak. Dilimiz döndüğünce anlatmaya devam edeceğiz. Dinleyen ve izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Hoşça kalın.
Teşekkürler. Hoşça kalın.